Merhaba, bugün 16 Ağustos 2021. Bugün İlay 10 günlük oldu. 10 gün önce sezaryen ameliyatıyla İlay dünyaya gelmişti. Bu 10 günlük süre içerisinde neler yaşadık biraz ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle sezaryen ameliyatıyla olduğum için çok fazla ilk etapta sütüm gelmedi. Bundan kaynaklı mama takviyesi yapmak durumunda kaldık. 3 kilo 410 gram dünyaya gelmişti İlay ve hastaneden çıkacağımızda ilk gün 100 gram sıvı kaybı olduğunu söylediler. İlk etapta hastanedeyken de 2 kez mama takviyesi yapılmıştı. Ve daha sonra çıkarken çocuk doktorumuz 20 dakikalık emme periyotlarının ardından hala bebek memeden kopmak istemiyorsa, hala emmek istiyorsa, memede uzun süre kalmak istiyorsa bu doymadığını belirtir, anne sütünün yetersiz olduğunu belirtir. Bundan kaynaklı mama takviyesi yapmalısın diye önermişti. Ve biz de ilk 3-4 gün emzirmenin ardından tekrardan mama takviyesi yapmak durumunda kaldık. Çünkü doktorun bahsettiği gibi memeden ayrılmak istemiyordu. Sütün yetersiz geldiğinin bir göstergesiydi yani. Bundan kaynaklı ilk etaplarda dediğim gibi mama takviyesi yaptık ama daha ilerleyen süreçte biraz daha toparlandı. Biz de birbirimize alışmış olduk bu süreçte. Yine çocuk doktorumuzun tavsiyesi üzerine göbek kordonu düşmeden de gün aşırı banyo yaptırabileceğimizi önermişti. Bundan kaynaklı gün aşırı banyo yaptırdık. İlk etapta 4. günden başlayarak banyo yaptırdık. Ve 8. günde göbek kordonu da düştü. Şu anda artık daha rahatız ve bundan sonra artık her gün istersek duş aldırabileceğimizi söylemişti. Bu süre içerisinde birbirimize daha çok adapte olduk. Emme refleksi de daha güçlendiği için İlay'ın da o da daha güzel emebiliyor ve artık benim de sütüm daha çok gelmeye başladığı için her şey daha yoluna girmeye başladı. Bu 10 günlük süre içerisinde sizlerle video paylaşamamızın nedeni bunlardı. Ve dediğimiz gibi aslında sizler için bir vlog hazırladık, doğum vlogu en başından sonuna kadar. Bunların hepsini çektik. İsterseniz çektiğimiz doğum vlogunu izlemeye geçelim. Günaydın. Bugün 5 Ağustos 2021 sabah saat 8 civarındayız. Erkenden kalktık ve NST'ye gidiyoruz. Bu 4. kez gidişimiz olacak NST'ye ve 39+2'deyim. Bakacağız, duruma göre sancılarım çıkarsa belki de yatışım da yapılabilir bugün. O yüzden çok heyecanlıyız.
Bizimkiler bunu meleği ve psikoloğu olduğu zaman bu saat tam Sen istersen reçeteni vereceğim olan al. İstersen
Herkese tekrar merhabalar. Şimdi NST'mizi çektirdik, hastaneden çıktık. Fazla sancım çıkmadı açıkçası ama doktorum yaptığı çatı muayenesinde artık 40. haftaya girdiğimizden dolayı bebeğin hala yerleşmemesinden kaynaklı daha uzun beklemenin de bir seçenek olabileceğini, fakat bebek ilerleyen süreçte kakasını yapıp bunu yutabilir ya da işte plasentanın yaşlanmasından kaynaklı beslenmesiyle ilgili sıkıntısı olabilir diye düşünüyor. Bundan kaynaklı bekleyebileceğimizi ya da istersek de bugün dahil olmak üzere sezaryenle alabileceğini sundu bize. Ve biz de en son bekleyerek riske atmak istemedik ve yarın sabah saat 9'da hastanede sezaryen ile bebeğimize kavuşacağız inşallah. Bunun kararını vermiş olduk. Normal doğum olsun istedik ama hepsi her zaman elimizde olan şeyler değil tabii ki.
Hazırlanıyoruz. Koşturmaca. Heyecanlıyız.
Göbeğinle son video.
Merhabalar. Bugün 6 Ağustos 2021 ve bugün büyük gün. Yani bebeğimize kavuşacağımız gün geldi nihayet. Şu an saat 9'a geliyor. Evden çıktık. Hastaneye doğru ilerliyoruz. Bakalım sezaryen ameliyatı ile artık İlay'ımıza kavuşuyoruz inşallah. Ben anne olabilmenin heyecanını yaşarken babamız da aynı heyecanı paylaşıyor.
Evet. Vallahi dün geceden beri bu sol tarafında bir ağrı var.
Deme öyle.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım ama öyle ağrı falan deme şimdi lütfen.
Bilmiyorum yani, çok heyecanlıyım. <laughs> Vallahi inşallah her şey yolunda gider. Hiçbir sıkıntı yaşamayız.
İnşallah.
Sağ salim öğlene doğru kızımızı kucağımıza alırız inşallah.
İnşallah.
Yine gelişmelerden size haberdar ederiz.
Hoşçakalın.
Heyecanlı mısın?
Hem de çok. Şu an yatış işlemleri yapıyoruz. Birazdan odamıza yerleşeceğiz. Sonra da sıramızı bekleyeceğiz. Evet, odaya geldik, yerleştik. Şimdi giyineceğim. O yüzden eşyaları çıkarıyorum, takılarımı. Birazdan NST'ye bağlanacağım. Yok, çıkarıyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. 2 rapor.
Kaç doğum? Ailede doğuştan ya da ateşli bir hastalık sonrasında işitme kaybı yaşayan biri?
Yok.
Yok. Kan grubu?
0 RH pozitif.
Ev adresiniz?
Oo. Seviyor. <laughs> Oradan çeksene.
Yavrum benim yavrum.
Pembe var ya, kadife gibi olan o herhalde.
Bilmiyorum. Yok herhalde.
Hiç bilmiyor, kıyamam.
Hadi kızım geçmiş olsun. Geçmiş olsun hepimizin
Sonradan
Sağ olun.
zaten.
bayılttılar mı?
Evet.
Geçmiş olsun.
Niye heyecanlandı mı?
Niye öyle oldu?
Anestezi çok tutmadı hissettim.
Hmm.
Sonradan bebeği çıkarana kadar dayan dediler. Sonra dayandıktan sonra şey yaptım.
Ana. Niye öyle ışık duydun?
Bilmiyorum. Sonra uyumuşum ben, farkında değilim.
Anne tatlı çıkmışsınız resimlerde görsen.
Gördün mü kızım?
Ya ilk başta gördüm, ondan sonra hatırlamıyorum.
Aa, gelecek şimdi emzirecek.
Gelecek gelecek.
Şimdi gelir. 15-10 dakikaya gelir.
Çok tatlı. Bir görsen.
Küçük Erkan.
Vallahi çok tatlı.
Ya.
<laughs>
Çok beyaz dediler.
Ha, bembeyaz.
Onu hatırlıyorum.
Evet. Kırmızı olunca beyaz oluyor. Çok kırmızı.
Ay kurban olurum ya.
Fındık fındık.
İlk bir ağladığını duydum. Ondan sonra hatırlamıyorum.
Niye alıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Nasıl duygusallaştı kıyamam. Bitti bitti.
Çok şükür.
Ya da daha yeni başlıyor.
Siz gördünüz mü? Günaydın. Yeni dünyaya adapte olmaya çalışıyor. Hala uyuyor. Ama neyse ki keyfi yerinde uyuduğuna göre iyi görünüyor. Birazdan onu emzirme saati geldi. Emzireceğiz, besleyeceğiz 8.30'da. Sonrasında da fotoğraf çekimi için artık kıyafetlerini giydireceğiz, hazırlarız. Ve sonrasında inşallah artık evimize gideriz, dinleniriz güzelce. Bugün 7 Ağustos 2021. Kızım bir günlük oldu. İlay'ımıza kavuştuk çok şükür. Ama zorlu bir gece geçirdik. Çünkü bebeğim rahattı aslında. Genellikle uyudu. Ama onu beslemekte biraz zorlandık ve ilk gün heyecanıyla sanırım sürekli onun gözlerinin içerisine baktım. Nefes alıyorum diye sürekli onu kontrol ettiğim için gece boyunca kendim hiç uyuyamadım. Bundan dolayı çok yorgunum. Çok halsizim aslında. Biraz da ağrılarım var. Daha tam kendime gelemedim. Ama bu bir süreç. Geçecek, toparlayacağız inşallah. Bugün her şey yolunda giderse öğlen gibi çıkmayı planlıyoruz. Doktorumuz da bu uygun görürse gelecek, biz gezdikten sonra öğleden sonra çıkabileceğimizi söylemişti. Bir terslik olmazsa inşallah. Yavrum. Hadi bakalım gel.
Hoş. Anne.
Evet ve biz evimize geldik. Şimdi artık 3 kişiyiz.
Bunu da burada.
Kızımız da uyuyor.
Evet. Evet.
Evet. Çok heyecanlıyız. Şimdi artık evimize gidiyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales salah, hayya ales salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Senin adın İlay, senin adın İlay, senin adın İlay. Allah bağışlasın. Hadi hayırlı uğurlu olsun
Rabbimden çok yaşasın.
Ha, İnşallah.
inşallah.
İnşallah, inşallah.
Amin
Sağlıklı,
Adıyla çok yaşasın,
inşallah.
hayırlı ömürler versin.
sağlıkla uzun ömürle inşallah.
Ha.
Amin. Analı
Amin
Bismillahirrahmanirrahim.
babalı hayırlı ömürler versin inşallah.
inşallah. Günaydın. Bugün İlay'ın 4. günü hayattaki. Şimdi doktor kontrolümüz var. Ona gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arabanın arka koltuğuna transfer olduk. Şöyle pusetini göstereyim size İlay'ın.
Merhaba.
Babamız da burada. Bu 4 günümüz biraz süreç olarak sıkıntılı geçti. Aslında sıkıntılı demeyelim ama biraz birbirimize adapte olma süreci yaşadık. Biraz sütün gelmesiyle ilgili problemler oldu biliyorsunuz. Sezaryen operasyonuyla İlay dünyaya gelmişti. Bundan kaynaklı direkt anne sütü gelmesi maalesef ki olamıyor. Bundan kaynaklı biraz süreç uzamış oldu. Ve bu aşamada İlay da haliyle yeni dünyaya adapte oluyor. Onun da uyku isteği oldu sürekli. Ondan kaynaklı yeni yeni adapte oluyoruz. Artık yavaş yavaş benim de sütüm gelmeye başladıktan sonra İlay da bu süreçte emmeyi öğrendikten sonra daha toparlamış bir pozisyon aldık. Bakalım şimdi kontrolde de kilo olarak, boy olarak nasıl çıkacak? Boy olarak çok değiştiğini zannetmiyorum ama umarım ki kilo kaybetmemiştir. Heyecanla gidiyoruz doktorumuza. Gelmek üzereyiz zaten hastaneye. Tekrar görüşürüz.
Anladım. Tamam, bir günlük yeterli olursa sıkıntı yok. Teyze buraya gelin.
Şimdi doktor kontrolümüzden çıktık. Her şey yolunda çok şükür. Sadece bir 100 gram kaybettiğini söyledi doktor bey. Fakat bunun da sıcak havalarla ilgili olduğunu düşünüyor. Herhangi bir sıkıntı olduğunu söylemedi. Sadece hava çok sıcak olduğu için çok kalın giydirmememiz gerektiğini söyledi. Buna dikkat etmemiz lazımmış sadece. Onun dışında gelişimi normal, gelişimi iyi olduğunu söyledi çok şükür. Sadece bugünden itibaren banyo yaptırmamız gerektiğini, artık göbek kordonu düştükten sonra da her gün banyo yaptırmam gerektiğini söyledi.
Ve şimdi eve doğru yol alıyoruz. Gideceğiz, biraz İlay'ımızı besleyeceğiz. Daha sonrasında duş aldıracağız, ilk banyosunu yaptıracağız ve sonrasında güzel bir uyku çekmesini bekliyoruz. <laughs> Ve ayrıyetten bugün kimliğini çıkaracağız İlay'ın. Artık o da bir Türkiye vatandaşı, TC'sini alacağız. Kimlik kartı olacak onun da. O yüzden çok heyecanlıyız. Şu anda kendisi de hıçkırıyor. Midesini büyütmekle meşgul. Ve dün ilk defa yalancı emzik verdik ağzına. İnanır mısınız, sanki yıllardır emiyormuş gibi direkt emmeye başladı ve hiç bırakmadı. Şimdi eliyle de şöyle destekliyor düşmesin diye. O kadar mutlu ki. <laughs> Çok tatlı. Allah isteyen herkese nasip etsin. Bu duyguyu yaşatsın inşallah. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Günaydın. Bugün 16 Ağustos 2021. İlay bugün 10 günlük oldu. Şimdi aile hekimliğine geldik. İkinci kez topuk kanı alınacak. Biraz canı acıyacak. Bundan dolayı üzgünüz ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Kendisi de bunu hissetti sanırım. Şu anda biraz mızırdanmaya başladı.
Topuk kanı almaya geldik. Topunu delecekler yavrum. Hadi gidelim.
Doğum saati kaçtı?
10-15.
O da 10-15'ti, doğru.
Gene 10-15.
Evet. Bebeğin doğum ağırlığını tam sorayım.
3 kilo 410 gram.
Ha, tamam. Kaç haftalıktı?
Miadı mı?
39 muydu sanki?
39 artı 3'te doğum oldu.
Tamam. Heh. Canım şöyle bir isim Ne var burada şimdi? Tamam, 3,5. Yok. 3 al, 3 550. Verdi ya biraz.
Emziği düştü.
Ya onların hepsi dökülecek.
52,5. Şurada hafif bir konaklı şey var mı?
Yok, bir şey yok ama.
Yok, yok, yok. Yok, yok, hiçbir şey yok. Pütür pütür değil hiç.
Hı hı.
Dur şöyle tam. 53, 53, 53.
Hem kilo almış hem de büyümüş.
Evet, bakabilmişiz çok şükür çocuğumuza. Çok mutluyuz bundan. Kızım, bak büyümüşsün. Kilo da almışsın. Aferin sana. Aferin kızıma. Hangi ayağından alacağım?
Tamam. Vallahi bakacağım. Bilmiyorum.
Arkan kapısı açık ama.
Hangisini gözümü kestirirsem.
Açık açık. Çok çok yemiyor.
Oy. Biliriz, problem değil. Bak şimdi hiç
Daha dur.
Annem.
elleme. Şu ayakları çok hassas ya onların zaten.
Hı. Şöyle tutayım mı ben?
Uyarılıyorlar. Yok. Hatta salınsın şöyle aşağı doğru. Bismillah.
Annem, annem, özür dileriz annem.
Bismillah, bismillah. Yapacak bir şey yok.
Oy kızım.
Yapacak bir şey yok. Tamam yavrum, tamam.
Canım kızım, canım kızım, canım kızım.
Eyvah yavrum.
Evet, evet, evet. Çok güzel geliyor, çok güzel. Hemen bitecek.
Annem, annem, özür dileriz annem. Tamam.
Aşı mı geldi Sele?
Tamam, tamam. Yetmiyor. Tamam yavrum, tamam.
Evet, ebemizle beraber bir kare alalım istedik.
Ebesiyle.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Hadi.
Bir şey değil. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Hadi bay bay.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz Özlem. Kolay gelsin. Topuk kanı aldığı için kızı.
Çok canı acıdı, çok üzüldüm.
Evet. Annelik böyle bir şey değil mi?
Evet, sanırım. Çok ağladı.
Sen de ağlıyorsun.
Evet, dayanamadım o olay için.
Senin canın da yanmış anladığım kadarıyla değil mi?
Evet, çok canım acıdı.
Evlat bambaşka bir şey.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Amin.
Evet, doğum vlogumuz bu şekildeydi. Bizleri beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı, Instagram hesabımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.